Merhaba değerli izleyiciler, hafta ortasındayız. Hafta ortasındaki video yorumunun başlığı altın fiyatında trend değişti mi? Özellikle dün itibariyle Amerika'dan açıklanan enflasyon verisinin beklentilerden oldukça olumlu gelmesiyle birlikte altın fiyatında ve dolar endeksinde düşme olurken altın fiyatında yukarı yönlü bir seyir izlemeye başladı. Ee, biliyorsunuz Haziran ayındaki F E D toplantısında Başkan Powell bundan böyle ekonomik verilere bakarak faiz artırımları yapacağız ve e, sene sonuna kadar da iki defa yirmi beş baz puanlık faiz artırımı yapacağız demişti. Dolayısıyla tabii bu ekonomik veriler o bakımdan önemli. Geçen hafta hatırlanacağı gibi Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisinin de beklentilerden olumsuz gelmesiyle beraber altın fiyatı buradan da bir miktar nemalanmıştı. Yani bunlar Temmuz ayındaki yirmi beş yirmi altı Temmuz'daki önümüzdeki hafta e, F E D toplantısı var. Bu toplantıda faiz artırımı yapmayabilir beklentisi oluşturduğu için fiyatlarda değişiklik oldu. E, üstüne üstlük dün de açıklanan Haziran ayı enflasyon verisinin yüzde üç nokta bir beklenirken yüzde üçe gelmiş olması ve enflasyonun düşüyor olması bir taraftan da Fed'in elini rahatlatıyor faiz artırımı konusunda. Faiz artırımına ara vermeye de veyahut da bu toplantıda pas geçme olasılığı da yükselmiş durumda. Böyle olunca da dolar endeksinin, doların beş altı gelişmiş ülke para birimi karşısında olan bu dolar endeksinin bir miktar gerilediğini görüyoruz. yüz bir seviyelerinin aşağısına yüz nokta seksen seviyelerine geldiğini görüyoruz ki yüz üç seviyelerinden buraya geliyor. E, altın fiyatı da bu doların zayıflamasından ve faiz e, baskısından bir miktar kurtularak dün yukarı yönlü bir seyir izledi ve hızlı bir yükseliş söz konusu oldu. Bir süreden beri bin dokuz yüz otuz dört dolar on seviyelerini birkaç defa test etti ki geçen hafta da test etti. Orayı geçemedi ve bin dokuz yüz yirmi beşlere doğru tekrar gerilemişti. Dün de bin dokuz yüz otuz dörtten sonra da bin dokuz yüz otuz sekiz dolar on seviyelerinde seyrederken bir anda bin dokuz yüz elli seviyesine yükseldi altın ve gün sonunda bin dokuz yüz elli yedi yirmi seviyelerinden kapandı. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında bin dokuz yüz altmış dolar on seviyeleri test edildikten sonra şimdilerde de bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış beş dolar ons trendine girmiş durumda. Yani e, düşüş trendi şu anda yükselişe dönmüş durumda. Ama o nedenle trend değişti mi e, sorusunu sordum. E, bir süre daha e, özellikle Ağustos ayında da e, yine Temmuz'la ilgili gelecek ekonomik veriler izlenecek ve e, muhtemelen e, Eylül ayı itibariyle belki bir faiz artırımı e, söz konusu olabilir. Hatta iki defa faiz artırımı kararını veyahut da söyleminin e, bir faiz artırımıyla yetinmesi de söz konusu olabilir Amerika'nın. E, diğer taraftan jeopolitik gerginliklere baktığımız zaman sadece tabii daha önce de söylediğim gibi e, faizle ilgili gelişmeleri fiyatlamıyor altın fiyatı.
Altın aynı zamanda jeopolitik gerginliklere ve dünyada hala e, düşürülemeyen enflasyonu da e, fiyatlamaya devam ediyor. Bu arada işte Kanada'da e, faiz artırımı yapıldı ama tabii önemli olan Amerika'nın aldığı kararlar. E, Bu nedenle bu toplantıda, yani Temmuz toplantısında bir faiz artırım beklentisi şimdilik masadan kalkmış durumda. E, dolayısıyla e, bu da altına bir miktar yukarı yönlü e, seyir izlemesinde etkili oluyor. E, daha önce de söylemiştim, e, bin dokuz yüz yirmi beş dolar on seviyeleri geçilirse bin dokuz yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz kırk beş, daha sonra da bin dokuz yüz elli yedi dolar ons seviyeleri, burası geçilirse de bin dokuz yüz seksen beş dolar ons seviyelerini test edebilir demiştim. Şimdi de yine aynı trendin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü trendin, e, şimdilik yönünü yukarıya çevirdiğini ve bir trend değişikliği olduğu, e, görüntüsü var. Muhtemelen bin dokuz yüz altmış beş dolar on seviyeleri bugünlerde test edilebilir. Burada bir miktar kar satışları, e, az da olsa gelebilir ama özellikle önümüzdeki hafta itibariyle, e, artık F E D'den bir faiz artırımı gelmeyeceği ve F E D toplantısını beklemeye geçen bir seyirde, e, muhtemelen bin dokuz yüz altmış beş doların üzerinde kalmayı başarırsa altın bin dokuz yüz seksen beş dolar on seviyelerini görebiliriz. Ha, bin dokuz yüz altmış beş geçilmez, oradan bir geri çekilme olursa o zaman trend bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yedi dolar seviyeleri, hatta bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış beş dolar seviyelerinde hareket edebilir diye düşünüyorum. Özellikle tabii bu kadar faiz artırımının dünyada bir resesyon etkisi, e, olacağı düşüncesi de var. Nitekim, e, Çin'den gelen verilerde de bir miktar böyle durağanlık söz konusu. O da emtia fiyatlarını bir miktar etkiliyor. Ama bu arada petrol fiyatlarına bakacak olursak petrol fiyatlarında da yukarı yönlü seyirler var. Dolayısıyla petrol fiyatının yükselmesi, doların zayıflaması, e, enflasyon beklentisi, e, altını dış piyasada destekliyor. E, bu arada işte NATO zirvesinde İsveç'in NATO'ya dahil edilmesi konusunda Türkiye'nin yeşil ışık yakmasının da bir noktada Rusya-Ukrayna savaşının daha da şiddetlenmesi olasılığını da gündeme getiriyor. Dolayısıyla bu jeopolitik gerginliği de, e, fiyatlıyor, e, altın. E, böyle olunca da, e, daha aşağı yönlü bir seyir izlemesi şimdilik pek mümkün görünmüyor. İç piyasa fiyatı itibariyle bakacak olursak, özellikle de piyasalarda Körfez tarafına yapılan hem Hazine ve Maliye Bakanı'nın hem, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yaptığı, e, temaslarda henüz daha bir kitle sağlanabilmiş değil. Yani oradan bir kaynak bulunabilmiş değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyareti bekleniyor. Bu ziyaret sırasında bir kaynak bulunursa bu yine Türkiye'nin varlıklarının satışı şeklinde olma ihtimali de, e, üzerinde duruluyor. E, bazıları çok abartıyor, işte iki yüz milyar dolar gelecek şeklinde. Bunlar çok spekülatif, e, ifadeler. E, Türkiye'nin zaten, e, bu derece bir varlığı, e, satacak pozisyonu yok.
Ama otuz kırk milyar dolar gelebilir şeklinde de ifadeler var. Bu biraz iyimserlikmiş durumda. Ee, böyle olunca da borsada da yukarı yönlü seyir söz konusu. E, borsadaki bu yukarı yönlü seyir özellikle bir taraftan özellikle kur korumalı mevduat sisteminden e, artık vazgeçileceği sene sonu itibariyle, bu nedenle döviz fiyatları üzerinde ki baskının biraz azalmış olması ve e, makro ihtiyati tedbirler konusunda bankalara biraz daha iyimserlik sağlanmış olması, örneğin e, mevduat toplamada oranın yüzde altmış iken şimdi onu yüzde elli yediye düşürülmüş olması ve bir miktar e, bankaların kredi musluklarını hafif açıyor olması, faiz oranlarında hafif bir geri çekilme, bunlar e, borsayı etkileyen e, gelişmeler ve borsada da e, yine seçici olmak üzere sektör bazında ve hisse bazında fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Bu arada e, ikinci çeyrek bilançoları da açıklanacak borsada. Bu da beklentiler dahilinde. Böyle olunca da hisse bazlı yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Muhtemelen Borsa İstanbul yüz endeksi altmış altı bin üç yüz üzerinde kaldığı sürece altı bin beş yüz altı bin yedi yüz seviyelerinde kısa sürede görebilir gibi görünüyor. Ee, oradaki gelişmeler bu yönde. Bu arada içeride dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L'de de e, küçük çaplı yukarı yönlü seyirler oluşmaya başladı. Hatta bir ayrıntı daha vereyim. Bankalar arası piyasayla serbest piyasa arasında bir miktar makasın serbest piyasa lehine açıldığını da görüyoruz. Örneğin yirmi altı lira on üç kuruş iken bankalar arası piyasada veya on yedi kuruşken e, serbest piyasada yirmi altı lira yirmi altı kuruş, hatta daha üzerinde işlem görüyor. E, Euro'da da aynı şekilde pariteden kaynaklanan bir gelişme var. Euro dolar paritesini de değerlendirecek olursak son günlerde e, bir sıfır dokuzu geçemezken şimdi bir on bir otuz dörtlere gelmiş durumda. Muhtemelen buralarda bir on bir ellilerde bir e, küçük çaplı düzeltme de söz konusu olabilir. E, çünkü Avrupa'dan gelecek ekonomik veriler de çok e, iyimser değil. Ee, orada da bir faiz artırım beklentisi de zaten bunu destekliyor. Öyle olunca da e, paritenin bu şekilde olması, yani Euro'nun dolar karşısında yükselmesi içeride de e, Euro'nun T L karşısında yükselmesine neden oluyor. Ve şu anda ortada yirmi dokuz nokta yirmi altı T L seviyelerinden bugün güne başlayacak gibi görünüyor. Euro'daki bu yükseliş tabii bizim için bir noktada e, bir miktar daha olumlu. Çünkü ihracatımızın büyük bir bölümü e, Avrupa'ya olduğu için e, Euro ile yapılan ihracatın e, parasal değer olarak biraz daha e, fazlalaştığını görüyoruz bu noktada T L olarak. O bakımdan Euro'da da böyle bir yukarı yönlü seyir var. Tabii dolar T L'nin e, içeride küçük çaplı bir yükselişi özellikle de gram T L'yi de etkiliyor biliyorsunuz. Gram altını özellikle bin altı yüz yirmi bin altı yüz yirmi beş T L seviyelerinden bir anda bin altı yüz otuz sekiz bin altı yüz kırk seviyelerine kadar yükseldiğini iki gün içinde, şimdilerde de bin altı yüz elli sekiz T L seviyelerine geldiğini görüyoruz. Muhtemelen bugün de bu seviyelerden bir açılış olup bin altı yüz altmış bin altı yüz elli T L seviyelerinde bir miktar kalabilir. E, bu arada tabii altın fiyatı e, yükselirken bir miktar e, alımların da e, devam ettiğini görüyoruz. Sadece ihtiyaç karşılığı veyahut da işte bir yatırım aracı değiştirecekse, yani altını satıp ev alacaksa oralarda bir miktar küçük çaplı satışların geldiğini görüyoruz. Alımlarla satış, satımların bir noktada biraz dengelenmiş gibi görünüyor. Tabii altın fiyatının hızlı yükselişi alıcıları da bir miktar beklemeye de itebilir. O bakımdan e, ama bu altın fiyatının gerileyeceği anlamına da gelmez. Onun da altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla hafta ortasında böyle bir e, görünüm var, böyle bir resim var piyasalarda. E, burada trendi değiştirecek, yani gram T L fiyatını değiştirecek bir tek e, bir şey olabilir. İşte Körfez'den herhangi bir e, döviz girdisi kaynağı elde edilirse bunun geçici olarak bir iyimserliği söz konusu olabilir. Öyle olunca da e, dolar T L'de bir miktar yatay seyir e, oluşmaya başlar. Çarpan etkisiyle de altında da dış piyasada yükselse de içeride daha sınırlı yükselişler söz konusu olabilir ama her halükarda altın önümüzdeki dönemde de özellikle artık dünyada ve Amerika'da faiz artırımları yerine faiz artırımlarına son verilmesi ve hatta önümüzdeki işte sene sonuna doğru faiz indirimlerinden konuşulacak olması altını iki bin dolarların üzerine taşıyacağından iki bin yetmiş beş dolar ons seviyeleri geçilirse o zaman iki bin yüz elli iki bin üç yüz elli bandına gireceğiz ki bu sene sonunda altını muhtemelen bin sekiz yüz iki bin T L gram fiyatını da taşıyabilir. Dolayısıyla böyle bir e, trend değişikliği de o zaman da göreceğiz. E, şimdilerde e, bir miktar bu değişikliğin gerekçesinin Amerika'dan gelen ekonomik veriler olduğunun altını çizmek istiyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.